Herkese merhaba değerli izleyiciler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte koyular ve siyahları yıkıyorum. Çok fazla değiller ama yine de yıkamak istiyorum. Bir videoda iki video olacak bu video. Bulut Ekstra Egzotik Yumuşatıcıyı bir videoda iki yıkamada test etmek istiyorum. Burada Medusa Color Detergent Mix ve Calgon'u aynı fincana koydum. Hüseyin'in sevdiği fincana bak Hüseyin, sana buradan selam yolluyorum. Bir fincan Medusa. Evet, şimdi Calgon'umun kapağını kapatayım ve bir miktar Bingo giysi şampuanı dört çarpı dört bakım Micellar Keratin Kompleksi olarak üzerinde yazan, kokusu meyveli, müthiş bir şey. Kullanmadıysanız mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Markette koklayın. Markette kokladığınız zaman zaten bunun kokusuna biteceksiniz. Perwoll siyahlar için olan sıvı deterjan. Siyah bir çamaşır yıkadığımıza göre ve koyu renkli çamaşır yıkadığımıza göre biraz da Perwoll akıtalım. Ekstradan biraz da Rinso siyahlar için sıvı deterjan. Rinso kömür siyahlığı bu da. Bunu da üzerine akıtıyorum. Evet. Hem toz hem de siyahlar için sıvılar. Ve bir adet de yıkama parfümü niyetine Bingo'yu kullandım. Yıkama parfümü bu yıkamamda kullanmıyorum. Bazen yıkama parfümü yerine Bingo'nun bu turuncu şişeli e, yumuşatıcısı diyecektim. Az kalsın sıvı deterjanını kullanıyorum. Seçeceğim program tabii ki ilk önce durulamadan su aldırtayım. Şimdi deterjanı şuradan suyla ittirelim.
Biraz daha Rinso. Evet, ince ince köpükler çıkmaya başladı. Evet, bu kadar yeterli. Seçeceğim program Pflegeleicht Plus. Pflegeleicht Plus programı nasıl yapıyorum? Bu şekilde. Şöyle basayım. Son durulamasında beklemesi için bilerek son durulamada bekletmeye basıyorum. Bana haber versin. Yanına gelince ben onu daha sonradan sıkmaya geçirteceğim. Aynı Pflegeleicht Plus programında olduğu gibi kolay ütü fonksiyonu ile sıktırtacağım. Evet, bol bol köpürdü. İçerisine toz deterjan, sıvı deterjan ve ekstradan su eklememe gerek yok. Şimdi birazdan zaten tekrardan su alacak. Şimdi geçelim yumuşatıcısını eklemeye. Yumuşatıcısını ekleyelim. Yumuşatıcı hakkında sohbetimizi edelim. Bilgi vereyim sizlere.
Evet. Max çizgisine kadar ekledim. Bulut Ekstra Egzotik Yumuşatıcıyı BİM'den alabilirsiniz. Sadece BİM'de satılan bir ürün. Geçenlerde indirim vardı, aldım. Ee, bir adet polar örtü ve bir adet battaniyede bu yumuşatıcıyı denedim. Short videodan izlemişsinizdir zaten. Ve Instagram'da biraz böyle uzun bir Reels videosu çektim. Sadece Instagram için bir yıkamaydı. YouTube'da uzun bir yıkama çekmedim. Şimdi Bulut Ekstra yumuşatıcının kokusunu şöyle bir koklayayım. Bunun kokusu ferah. Bildiğiniz hibiskus kokusu, böyle ekşimsi ama Viking'in Relax adındaki e, yumuşatıcısının kokusundaki hibiskus kokusu gibi çok böyle ekşi değil. Onun kokusu daha böyle bir lime kokusu gibi çok ekşi ama bunun kokusundaki ekşilik oranı biraz daha böyle alt seviyede. Bunda biraz daha böyle ferahlık ön planda. Diğer Viking'de de ferahlık ön plandaydı. Ama bunun kokusu ekşilik açısından biraz böyle düşük seviyede. Bunun kokusu da güzel. Gayet böyle tam da böyle egzotik bir koku. Bildiğiniz hibiskus kokusunu alabiliyorsunuz. Dermatolojik olarak test edilmiş. Bakın üzerinde de yazıyor. altmış yıkama. Konsantre bir yumuşatıcı. Dizaynı gerçekten çok güzel. Açık pembe, bakın mor gibi hibiskuslar var. Gayet güzel. Tek eksik noktası ne diye bana soracak olursanız biraz böyle şekerli, biraz daha böyle bir tatlımsı bir koku olmasını isterdim fakat bunda öyle bir koku yok. Sadece ferah bir pembe çiçek kokusu alabiliyorsunuz. Ee, keşke biraz da içerisinde şekerli bir koku olsaydı. Ama bu demek değildir ki ben bunu hep böyle kullanacağım. Tabii ki no. Ben bunu başka yumuşatıcılarla, pembe yumuşatıcılarla da yan yana getirerek daha da güzel, daha da şekerli, daha da kokuyu iyileştirebilirim. Evet, arkasını okumama bir gerek var mı? Ya da şöyle tutayım ki siz okuyun. Diğer diller yazmış: İngilizce, Fransızca, Arapça. Evet, bu yumuşatıcı hakkında size vereceğim bilgiler bu şekilde. Battaniye kuruduktan sonra ve polar örtü kuruduktan sonra koku biraz uçtu. E, koku tam olarak böyle aşırı baskın kalmıyor. Bu çamaşırlarda da eminim öyle olacak. Böyle aşırı baskın tarzda kalmıyor.
Koku uçuyor ama böyle burnunuzu yaklaştırdığınız zaman kokuyu gerçekten alabiliyorsunuz rahatça. Hafif kokuları tercih eden bir insansanız o zaman Bulut'un bu yumuşatıcısını size tavsiye edebilirim. İsterseniz max çizgisine kadar doldurun, isterseniz yarım bir şekilde makinenizin yumuşatıcı haznesini bu yumuşatıcı ile doldurabilirsiniz. Farklı kokulara ihtiyacınız varsa Bulut'un egzotik yumuşatıcısını size tavsiye edebilirim. Bir de bunun yeşil versiyonu vardı. Yeşil versiyonu bundan daha güzel kokuyordu. Fakat benim evimde hibiskuslu yumuşatıcının eksikliği olduğu için, çünkü Viking Relax bitti biliyorsunuz. Onun yerine Viking Relax almadım. Bunu BİM'de görünce bunu almak, bunu denemek istedim. Sizlere tanıtmak, çamaşırlarda test etmek istedim. Farklı bir video çıkması adına. Evet, çamaşırlar şu an bol suyun içerisinde, bol köpüklerin içerisinde yıkanıyorlar. Bu programı seviyorum. Eğer e, çamaşır makinenizde koyu renkler kod programı varsa yazlık çamaşırlarınızı koyu renkli, siyah olabilir. Bu çamaşırlarınızı bu programda yıkayabilirsiniz. Benim favori programlarımdan bir tanesi de bu program. Gömlek Bluz programını koyu renkler kod programına dönüştürebiliyorum. Ama sizin makinenizde Bosch Siemens Profilo kullanıyorsanız, çamaşır makinenizde koyu renkler kod programı varsa direktmen koyu renkler kod programını kullanabilirsiniz. Evet sevgili izleyiciler, bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki yıkayacağım çamaşırlarda tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize şimdiden iyi akşamlar. Ciao. Evet, tekrardan merhaba. Günün ikinci posta çamaşırlarıyla devam ediyoruz. Yine Calgon Anti-Calc Powder, bir fincan Medusa ve bir fincan da Tursil Leylak Bahçesi.
Evet. Tursil, Lilac Garden and Medusa Calgon. Yine durulamadan su aldırıyorum. Seçeceğim program tekrardan yine koyu renkliler kod programı olacak. Pflegeleicht Plus. Parlak renkleri yine aynı programda yıkamak istiyorum. Makinenin içerisinde sadece parlak renkler ve açık renkler var. Rengarenk renkleri biraz sonra daha net bir şekilde göreceksiniz. Bazıları tersine çevrildiği için sanki beyazmış gibi görünüyor ama beyaz değiller. İçerisinde hiç beyaz bir şey yok. Hepsi açık renkli ve parlak renkliler. Şu camda gördüğünüz siyah şey de açık renk bir tişörtün yaka kısmı. Evet, bol suyu görünce köpükler de çıktı. Evet, bu kadar yeterli. Biraz sonra tekrardan su alacak çünkü.
Yine gömlek bluz kırk derece. sekiz yüz devirde sıktırmayacağım tekrardan. Yine son durulamada bana ikaz etmesi için son durulamada bekletmeye bastım. Evet, şimdi programa devam edebilir. Yıkama parfümü yine yok. Yıkama parfümü için sadece Tursil Leylak Bahçesi'nin Fresh Leylak kokusundan yararlanmak istedim. Ferah kokulu toz deterjanlarınızı da yıkama parfümü niyetine elbette kullanabilirsiniz. Sıvı deterjanlarınızı da yıkama parfümü niyetine kullanabilirsiniz. Az önceki yıkamamda Bingo'nun turuncu şişeli giysi şampuanı isimli sıvı deterjanını kullandığım gibi. Bulut Egzotik yumuşatıcıyı tekrardan kullanıyorum. Günün kahramanı Bulut Egzotik. Hibiskus kokusu, leylak bahçesi kokusu ve medusa. Gorgeous. Evet sevgili izleyiciler, umarım içinize sinen iki adet yıkama olmuştur. Bir videoda iki video hazırladım sizlere. Gayet güzel iki video olduğuna inanmaktayım. Sizlerin de beğendiğinizi, sevdiğinizi de zaten ben biliyorum. Böyle ürün test etmelerine tekrardan devam edeceğiz. Bugün Bulut'u denedik. Başka bir videoda Peros'un sıvı deterjanını da böyle iki videoda deneyeceğim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki yükleyeceğim videomda lütfen takipte kalın. Videolarımı kaçırmayın, olur mu? Hepinize tekrardan iyi akşamlar, iyi bir akşam geçirmeniz dileklerimle. Ciao. Pool party and Schaum party. Yes.